Herkese merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda sizlerle birlikte bu aracı modellemeye başlayacağız. Bu modellemeyi yapmak için bu aracı adeta Paint'le boyar gibi üzerinden geçmemiz lazım. Şimdi bu işlemi yapabilmek için bir yerden bir karar vermeniz lazım, nereden başlayacağım diye. Ben ilkten tekerleklerden başlamayacağım. Kasayla başlayacağım. Kasayla düzgün bir işlem yapabilmek için daima R tuşunu kullanın. Yani dikdörtgeni kullanın. Buraya geldik ve burayı seçtik. Şu an kasamız seçili bir halde. Ama ben içinin boşaltılmasını istiyorum. Neden? Şuradaki detayları bir daha rahat, daha güzel çizebilmek için. Şimdi burayı tekrardan bir şurayı şuraya kadar bir çizelim. Bunun da içinin boşaltılmasını istiyorum. L'ye bastım. Buraya gelip ortadan bunu çizdim. Şuradaki ince detaylara uğraşmayacağım arkadaşlar. Siz uğraşabilirsiniz. Şu an bunu yaptık. Bakın şuralar kaplanmamış. Bunun kaplanmamasının nedeni demin biz iptal ettik. Bunu nasıl yapacağız? Buraya tıkladıktan sonra şöyle seçiyoruz. Bir taraftan diğer köşeye kadar seçmemiz lazım. Seçtikten sonra kasamız halloldu. Şimdi ardından şasemizi buraya renk verelim. Kafamızda karışmamış olur. Bir dakika, biraz daha gerçek olması için gerçekçi renkler vereceğim. Buraya metal rengine verelim. Şasemizi de siyah rengi vereceğiz. Şimdi bu şasemizi, araç şasisi nereye kadar gelir? Buraya kadar gelmesi lazım normalde. Biz de gerçeklik olsun diye buraya kadar getireceğiz şasiyi. Şu an şasemizi de tasarladık. Şimdi bu şasenin içini de keselim. Şu an buradaki çizimleri de yapalım arkadaşlar. Bir dakika, burayı tam yapamadım. Yani durmadan kapanıyor diye burayı şimdilik iptal ediyorum arkadaşlar. C'ye bastım. Buradaki daireleri çiziyorum. Eşit olması amacıyla şu kenarları sileyim bir. Bir dakika. Ortaları bir sileyim. Tekrar çizdiğim daireye bastım. Kopyaladım. Aynı şekilde bunun bir yanına koydum. L'ye bastım. Tam bunun ortasından böyle bir çizgi yaptım ve tam şasenin karşısına denk gelecek şekilde bu işlemi yaptım. Ama denk gelecek mi emin olmadığım için buradan bir daha böyle yaptım. Sonra kenarlarını sildim, içini boşalttım.
Aracı şu anda prototip olarak tasarladım. Ardından şuradaki çamurluğu çizmek istiyorum. Çamurluğu çizmek için üzerine geliyorum. Şöyle yaptım. Böyle yaptım. Bakın böyle de yapabilirsiniz burayı ya da şuraya gelip art diyerek şuradan, burası değil, özür dilerim, bu değil. Şu 2 point arka tıklayarak buradan burayı seçip şöyle de yapabilirsiniz siz. Öyle yapalım şimdi. Burası neden olmadı arkadaşlar? Çünkü biz buraya şasenin üst tarafını çizdik. Burayı kesti. Şimdi biz buraya L'ye basarak bunu aldığımız zaman burası da otomatik olarak olacak. Şimdi burayı silelim. Ama baktığınız zaman burası, şurası biraz yamuk. Ne yapacağız? Burayı şöyle sileceğiz. Burayı da sileceğiz. Demin yaptığımız işlemi bu sefer tek buradan yapacağız. Buradan yaptıktan sonra daha düzgün bir şekilde bu işlemi tamamlamış olacağız. Şimdi tekrardan buraya gelelim. Şasemizi modelleyelim tekrardan. Burada ne var? Bir tane basamak var. Basamaktan geldik buraya. Şuraya şöyle, şöyle değil, hatta bunu tam tamamlayalım. Sonra bir daha uğraşmayalım bu işlemle. Ancak şu an kendini kaplaması lazımdı. Niye kaplamadı? Şöyle yapsak olmadı. Burada bir şey tasarla. Ha, şase bu, çok özür dilerim. Şaseyi bir silelim buradan. Şimdi bunu L ile tasarlayalım mecburen. Şuraya kadar getirelim bunu. Şu an yavaş yavaş aracımız oturuyor. A'ya basarak deminki 2 point, 3 point, 2 point circle'ı aldım. Buraya yaptım aynı şekil. Şuraya bir L koyalım. Burayı şöyle gelip tam anlamıyla bağlaması için buraya yapıştıralım ama bakın denk gelmedi. Ne yapacağız? Burayı ayarlamak için bunu baştan yapmamız lazım. Şimdi bunları bir sileceğiz. Tekrardan A'ya basıp buradan ayarlayacağız bu işlemleri. Şurayı da silelim. Fazladan çizgi yaptık buraya. Arkaya yaptık çizgileri arkadaşlar. O yüzden olmadı.
Arkadaşlar ben pek modellere dikkat etmiyorum. O yüzden daha farklı olabilir. Bir dakika, biri arıyor beni. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi mantığı kavradınız. Yani böyle prototip tasarımlar yapacağız. Durmadan burayı çizeceğiz. Şimdi ben bunu hızlıca bir yapayım. Size de videoyu da uzatmayayım. Hemen bu işlemi yapalım. Siz hızlıca izleyin.
Give it to me like, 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 give it to me like.
Arkadaşlar, aracı modelledik şu an prototip olarak. Bu modellemeden sonra aracın diğer tarafı yok. Ne yapacağız? Şimdi bunu kopyalıyoruz. Ctrl F yapıyoruz. Flint along green direction diyoruz ve köşeleri denk gelecek şekilde aracı import ediyoruz. Şu an ve aracımız mükemmel bir şekilde import oluyor. Şimdi bunu seçtikten sonra hepsini seçelim. S'e basalım ve bunun boyutunu normal hale getirelim arkadaşlar. Şu an aracımız modellendi prototip olarak. Aynı şekilde araç modelli şu anda. Diğer tarafı nasılsa iç tarafı da aynı. Şöyle zamana da bir siyahlık eklemek istiyorsanız şuradan 5 dakika içerisinde ekleyebilirsiniz. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Video serimizin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Seri soru ve cevaplarınızı aşağıdaki yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.